أفلت شمس العالمين وشامسكم لينا تسطع، رحمة لنا بهالزمان شيخونا محمد موطع. أفلت شمس العالمين وشامسكم لينا تسطع، رحمة لنا بهالزمان شيخونا محمد موطع، شيخونا محمد موطع، شيخونا محمد موطع. ضحى بالماء.
Allah korusun insanoğlu beli bükülmüştü. Süfyan Sevri Hazretleri'nin geldi belli oldum dediler. Nasıl belim bükülmesin diyor. elli senelik diyorum. Bana hocalık eden adamın imansız gittiğini gördüm. Bunu duyduğum zaman ben o günden bugüne ne zaman aklıma gelse bir kan yutarım yani. Çok tehlikeli yani. Bunlara çok dikkat etmek lazım. Evliya hayatlarını okumalı, aldanmalı da. Çünkü nefsin bak mesela imanı mecazi var, imanı hakiki var, küfrü hakiki var, imanı hakiki var, İbnül vakit var, Ebul vakit var, kötülük var. Fenayı şuhudi, fenayı vücudu nedir? Bunları temel meseleleri devamlı kavramaya çalışmak lazım. Yani şimdi biz burada aracı yeteneğinizden, kumandanlık vasfından dolayı bir kıldırmanızı, zikir yaptırmanızı, idarecilik yönünden şey yaptık. Yani sakın ola ki olgunlaştık, kemala geldik falan zannetmeyin. Yani böyle bir zanna kapıldığın zaman, çünkü kendini beğenen herkes Allah-u Teala lanet eder. Bizim kendini çok çok istiğfar etmek lazım. Kendini kontrol etmeli lazım. Mümkün olursa darda kalanlara yardımcı olmak lazım. Ara sıra bu çocuklarını sevindirmek lazım ki başta her günahın affediliyor. Arada sırada on günde yirmi günde de olsa bunu gücü nispetinde ufak da olsa bir onun gönlünü hoş etmesi, gönül alması, biri başı diyor, biri kalbim karardı diyor efendimize, ne yapayım diyor. Diyor bir yetim başını sıvaza. Hele yetim, yetimin ağlamasından aşağılar falan. O kadar. Kazanmamamız gerekiyor. Acayip garayip şeyler var işin içinde. Ha? Kalbinde dünya olan insana Allah-u Teala Hazretleri'nin kalbinde dünya olan Allah Hazretleri'nin gazabı var, düşman.
Makam uzadır yani. Ona haşa bir makam kesbedilmez de öyle buyurmuş. O yerlere göklere sığmam, mümin kulumun kalbine çıkarım diyor. Kalbe Allah'tan başka illallah Celle Celaluhu hiçbir mahluğu şey yapmamak lazım. Ancak rabıta demişler. Rabıtayı da Cenab-ı Hak şey yapıyor. Bir vesile olarak sana Efendimiz'e çok salavat-ı şerife getirerek Efendimiz'e o hakkı hatırlatırlar. Yani muhabbeti yapılır. Salavat-ı şerife devam eder. Hem de Efendimiz buyurmuş. Salavat-ı şerife her zorluğu kolaylaştırır, her müşkülü halleder, her günaha kefarettir, her derde devadır. Ve benim ruhum seni irşad eder diyor. Kamil bulamadığı zaman. Bunun ailelerinden öyle mi?
Yani geniş olduğu için isterseniz bu tarafa geçelim.
İyi olur. Misafir ev sahibinin kuzusu demiştir. Nerede şuraya girer, oraya gelir.
Buyurun efendim.
Ha. Hacılar yoldan çıkmasına sebep olur. Hocasından daha güzel olur. Örtünün üstünden de altından sana avradı hoşuna gelir. Aba yol, varı kabasına da hiç bilebilir, hiçbir şeyim kalmadı falan diyebilir. Bu nefsin şeytanın oyunu ile. Ama bunlara gelme yani.
Yok vallahi hiçbir önemi yok.
Çünkü bir adam, bir adam, çünkü e, şimdi bir şey çok kıymetliyse onun üzerinde çok durur.
Allah işimiz yok.
Bunu diğer adamlara niye söylemiyor? Bu adamlar e, e, olacak, örnek olacak şey olmaz her adamın kabiliyeti olmaz. Yani biz öldükten sonra da bunun düzenli yürüyebilmesi için yani en ilerideki arkadaşlarla bu işi, işi sağlam almak lazım. Yoksa diğer arkadaşlar herkes aynı şeyde olamadığı için kapasitede bunlar için normal yani. Evde eğilir, hak kabul eden hak der geçer yani. Adam yakayı kurtarabilir yani. Ama bu işin başında olanın sorumluluğu çok. Verdim sana şunu söylettim falan demeyle olacak şeyler bunlar. Tatili yediği para kazanırsa seni üçkağıtçılığa teşvik eder. Öyle karmaşık oturma kesinlikle yapma. Çünkü bu Allah ve Peygamber'in yanında. Allah Teala söylüyor. Bana uyun ki Allah Teala sizi sevsin diye Peygamberimiz söylüyor mesela. Bak Ayşe validemizin yanına gözleri ama bir adam geliyor. Efendimiz diyor ki Ayşe validemize sen öbür tarafa gel. Diyor ya Resulallah o beni görmüyor. Sen onu görüyor musun? Evet.
Peygambersi var ya.
Evet.
Orada da İmam Rabbani Hazretleri'nin böyle yirmi dördüncüsüymüş. Kelime-i tevhidle böyle bir bağlantı şey yaptım ben.
İmam Rabbani Hazretleri yirmi dördüncüsü mü?
yirmi dördüncü.
Ha. E, İmam Rabbani Hazretleri'nin oğlum e, hamuru Peygamber Efendimiz'in e, artından alınmış. Yani işte tabi İmam Rabbani Hazretleri Büyük bir insandı. Hatta yani işte şurada da bir bağlantı var mesela. Şimdi La ilahe illallah kelimesi on iki harf. Muhammedun Resulullah on iki harf. Ebu Bekir Sıddıkullah'ınki on iki harf. Ömer Faruk Efendimiz'inki on iki harf. Osman-ı Zünnüreyn Efendimiz'inki on iki harf. Hazreti Ali Efendimiz'inki on iki harf. Bunun hepsi birleşiyor yetmiş iki diyor. Bunların arkasından gitmeyen yetmiş iki münafık bozuktur. İkisi de buradan çıkıyor. Yani. Hanım diyor adam ama Kur'an'ı kendi aklına göre şey yapıyor. İnsanoğlu ne kadar azmıştır yani.
Evde heyecan etmesi, Allah sana zikretmesi.
Evet.
O sizin demek ki buyurduğunuz o anı yakalama, yakala, yakaladım zaten şey oluyor.
Şimdi bunlar zikir gafil olmamak. Zikre ara vermemek gerek. Evet, yani işte bu altyapıyı oluşturmak için bu haftalık zikir mekanı yoksa şimdi şurada bir saat zikir ettin. Ki buraya gelene kadar, hafta gelene kadar zikir etmezsen <laughs> bu olmaz yani. Buranın maksatı bu sohbetle beraber o tohumu içeri atıp otomatiğe getirebilmek yani. Yoksa kol değirmenini evvel bilmiyorum yani siz çekti mi çekmediniz mi? Köylere bulgur çekmeye geldiler. Biz gencdik o zaman tabi biraz işte asılı tutardık ama. Fakat <laughs> şeydik mi? Kesilir kalırdı zor da. Ama şimdi otomatik oldu. Düğmeye bastın mı çeviriyor. Yani şimdi onu yakalayabilmek. Yani zikir daim. Çünkü Allah Teala Hazretleri her ibadete belli zaman koymuş. Ölçü koymuş. Zikrin ölçüsü yok. Alimler böyle söylüyor. Çünkü Allah Teala Hazretleri diyor, bak ne diyor? Ayaktayken, otururken, yan gelip yatarken, işini tutarken, bunun dışında ne kaldı? Adam zaten ya ayakta olur. Ya oturur, ya yatar, ya işini tutar. Değil mi? Bundan alimler onu anlamışlar. Her zaman olması gerektiğini anlamışlar. Ama tabii bir şeyin bütün eline geçmekle parçasından da mahrum kalmak ahmaklık yani. İşte hele bu eline geçene kadar buna da devam etmek gerekir. Ama mühim olan bunu ele geçirmeye çalışmak. Yani. Daha güzel olur o zaman. Zikri daim yani. Evet. İmam Gazali Hazretleri'nin evet mübarek eder. Bu zikri ele getirmek. Oğlum, bu dikkat edilirse e, en büyük ders de bunda yani.
En büyük zevk zikirde yani. Tatlı yani.
Olmasına rağmen işinden alıkoymuyor.
Evet.
İşinden alıkoymuyor.
Evet.
Yani rızkını temin etmeden alıkoymuyor. Onu yakalamak ne kadar güzel bir şey hocam.
Evet. Evet. Onun dünya demişler. Yani dünya bu gördüğümüz maddi varlıklar falan değil yani. Seni Allah'tan ne alıkoyuyorsa dünya o demişler. Sen kalbinde zikret, işini yap yani. O sana mani değil. Şimdi arabanın arka tekerin dönmesi, ön tekerin dönmesine mani değil. Aklınla dünya işlerini yaparken senin kalbini yeter ki sen dikkat eyle. Allah Teala'ya tevekkül eyle. İşinden alıkalma. Demişler ki büyüklerimiz zikir evliyalığın diploması demişler. Kim zikre muvaffak olursa o Allah'ın inayetiyle kurtuluşa erer. Ama zikri ihmal ettiği zaman Allah'ım hepimize nasip ediyor. Hani Peygamber Efendimiz o kadar acayibime geliyor ki Diyanetten gelirse yok kadar. Bir hoca vermiş. Ders veriyor, Kur'an öğretiyor. İhlas öğretiyor. Allah alem öyle tahmin edeyim, belli bir ücret veriyor yani. Neyse biz de bulunduk orada. Dedim ki bunun yanında böyle kapılar falan da şeyle yani hakimi öğrenmekle beraber onun emirlerini de yerine getirmeye gayret etmeli. Allah Teala Hazretleri bir ayet-i kerime mealinde kim beni unutursa ona bir şeytan musallat ederim, zikrinden yüz çevirirse asla ondan ayrılmaz diyor. Yani şimdi orada dinleyenler var. O hoca efendi diyor ki üzülecek bir durum yani. Nefsimize belki ne derse haklı. Ne diyor ya bu adam falan dediler. Dedi işte bu yirmi otuz senedir böyle bir şeyler söylerler. Allah, bize bak. Allah Teala'nın ayet-i kerimeyle emrettiğini söylüyor. O diyor işte bu böyle bir şeyler söyler.
Söyleyene bak efendim.
Allah. İşte onun içinden diyor ki bak ayet-i kerimede. Ya mektubatı getirin şu şeyi bir daha okuyun. Yani otuz üçüncü mektubu okuyun. Bu İlhan'a abine öyle okuyun. Kendilerini insanların en, en iyisi sanır. Onlar Allah'ın ismini ağızlarına almazlar. Şeytana uymuşlar, şeytan olmuşlar. Ayet-i kerime Allah Teala söylüyor. Fakat adam sonra da hocalık yaptı. Oo,
Efendim Allah alem orada gene kendi nefsini kurtarma davasında. Kendi nefsini üstüne çıkarmak için.
Nefis diyorum çok büyük bir bela yani. Nefsten tanımak lazım.
En büyük insan, bilmediği haber bileni de yalanlayan en aslanı.
Ya, ya tehlikeli olur yani. Halbuki benim oradaki amacım ne? Onlara bir mana, bir ışık tutmak, uyandırmak yani. Kalplerine bir nur akmak. Çünkü çünkü Efendimiz diyor, dili alim olup da kalbi cahil olanın vay haline. Öğretiyor, güzel yani, ondan faydalanılabilir de. Lakin fakat birçok Kur'an okuyan var ki biliyorsunuz yani. Kur'an ona lanet eder. Bunu, bundan kurtulmalı yani. Bu birçok bazı namaz kılan var ki vay o namaz kılanın haline ayet-i kerime bu. Ha. Ondan sonra bazı oruç tutan var ki bak Efendimiz ne diyor? Hayvan gibi hayvanı bir yere bağlarsan aç kalmış olur yani. Ha. Zikirde de öyle yani. Dilinde kalmamalı yani. Kalbine geçirmeye çalışmalı samimi olarak da. Erkeklikle korkaklığın arasında bir dakika, iki dakika bir şey var yani. Bugün bu diş şarkısını çekmeden erkekçe dayanır da bir anda çektirirsen kurtulursun yani. Yani buna çalışmalı elden geldiği kadar. Kalbe yerleşirse bir defa. O artık kendi kendine devam eder yani. Allah Teala'nın izniyle tevhid tohumu insana şey yani vücuduna yayılır. Ondan sonra nefis istese de dirilemez yani. Hani bir buğdayı şimdi gel ek, tohum içinden anlar Kemal abi. Yere bitmez o, filiz vermez. Gelir, gelir atarsan tohumu olmaz. İşte nefsi de delmeli yani. Neyle? Tevhid de delmeli. Bu varlık Allah Teala'nın olduğunu bildikten sonra artık onun başı ezilmiştir yani. Kuyruğunu muyruğunu sallarsa da pek bir şey yapamaz. Hadi kardeşler, neyse.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Üçüncü mektup. Bu mektup Molla Hacı Muhammed Lahori'ye yazılmıştır. Dünyayı seven ve ilmi dünyayı kazanmaya harc eden kötü ilim adamlarının zararını bildirmekte ve dünyaya düşkün olmayan alimleri methetmektedir. Alimlerin dünyayı sevmesi Ve ona düşkün olması güzel yüzlerine siyah leke gibidir. Böyle olan ilim adamlarının insanlara faydası olur ise de kendilerine olmaz. Dini kuvvetlendirmek, İslamiyet'i yaymak şerefi bunlara ait ise de bazen kafir ve fasık da bu işi yapar. Nitekim Peygamberlerin Efendisi aleyhi ve ala alihi salavatü ve teslimat kötü kimselerin de dini kuvvetlendireceğini haber vermiş ve Allah-u Teala bu dini facir kimselerle de elbette kuvvetlendirir buyurmuştur. Bunlar çakmak taşına benzer. Çakmak taşında enerji vardır. İnsanlar bu taştaki kudretten ateş yapar, istifade eder. Taşın ise hiç istifadesi olmaz. Bunların da ilimlerinden kendilerine fayda olmaz. Hatta bu ilimleri kendilerine zararlıdır. Çünkü kıyamet günü bilmiyorduk. Günah olduğunu bilseydik yapmazdık diyemezler. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, kıyamet gününde en şiddetli azap görecek kimse, Allah-u Teala'nın kendi ilminden kendisini faydalandırmadığı alimdir. Allah-u Teala'nın kıymet verdiği ve her şeyin en şereflisi olan ilmi, mal, mevki kapmaya ve başa geçmeye vesile edenlere bu ilim zararlı olmaz mı? Halbuki dünyaya düşkün olmak Allah-u Teala'nın hiç sevmediği bir şeydir. O halde Allah-u Teala'nın kıymet verdiği ilmi onun sevmediği yolda harcetmek çok çirkin bir iştir. Onun kıymet verdiği, onun kıymet verdiğini kötülemek, sevmediğini de kıymetlendirmek, yükseltmek demektir. Açıkçası Allah-u Teala'ya karşı durmak demektir. Ders vermek, vaaz vermek ve dini yazı, kitap, mecmua çıkarmak ancak Allah rızası için olduğu vakit ve mevki, mal ve şöhret kazanmak için olmadığı zaman faydalı olur. Böyle halis, temiz düşünmenin alameti de dünyaya düşkün olmamak. Bu belaya düşmüş, dünyayı seven din adamları, hakikatte dünya adamlarıdır. Kötü alimler bunlardır. İnsanların en alçağı bunlardır. Din, iman hırsızları bunlardır. Halbuki bunlar kendilerini din adamı, ahiret adamı ve insanların en iyisi sanır ve tanıtır. Sure-i Mücadele'de onlar kendilerini Müslüman sanıyor. Onlar son derece yalancıdır. Şeytan onlara musallat olmuştur. Allah Teala'yı hatırlamaz ve ismini ağızlarına almazlar. Şeytana uymuşlar, şeytan olmuşlardır. Biliniz ki şeytana uyanlar ziyan etti. Ebedi saadeti bırakıp sonsuz azaba atıldı. Mealindeki ayet-i kerime bunlar için. İçlerden biri şeytanı boş oturuyor, insanları aldatmakla uğraşmıyor görüp sebebini sorar. Şeytan cevap olarak zamanın din